Kazakistan'da seçmenler Cumhurbaşkanlığı seçimleri için sandık başına gitti. Oy verme işleminin tamamlandığı seçimde Cumhurbaşkanı Tokayev'le birlikte 6 aday yarıştı. Seçimlerde Türkiye'den milletvekilleri de gözlemci olarak yer aldı. Türkiye, Kazakistan'daki seçimlerin huzur ortamında geçmesinden memnuniyet duyduğunu açıkladı.
Kazakistan'da Haziran ayında yapılan referandumla değiştirilen sistemin ilk cumhurbaşkanının seçimi için sandıklar kuruldu. Kasım Cömert Tokayev dahil 6 kişi aday oldu. 12 milyon Kazak seçmenin ülkelerinde ve yurt dışı misyonlarda kurulu sandıklarda oy verme işlemi tamamlandı. Ülke genelinde 10.101 ve 53 ülkede 68 sandık kuruldu. Kazakistan Başbakan Yardımcısı, Ticaret ve Entegrasyon Bakanı oyunu kullandıktan sonra TRT'ye açıklama yaptı.
Но что нас всех объединяет, мы все
Hepimizi birleştiren bir amaç var. O da Kazakistan'ın kalkınması ve geleceğidir. Kazakistan'da büyük değişimler yapılıyor. Seçim sonrası da bu süreç devam edecek.
в этом суть тех реформ, которые сейчас происходят.
15 ülkenin Merkezi Seçim Komisyon Başkanı görev üstlendi. Seçimleri 139 uluslararası gözlemci de yerinde takip etti. Türk Dili Konuşan Ülkeler Parlamenter Asamblesi TÜRKPA Seçim Gözlem Heyeti de gözlemciler arasında.
Biz TÜRKPA heyeti olarak öncelikle Merkezi Seçim Ofisi'nin başkanı, komisyon başkanı ile görüştük. Yapılan çalışmaları ve süreci kendilerinden dinledik. Aday adayları tespitleriyle ilgili müracaatlar nasıl olduğunu. Daha sonra siyasi partilerimizin ofislerine, yani adayların ofislerine ve adaylarla görüşmeler yaptık.
Türkiye, Kazakistan'daki seçimlerin huzurlu ortamda geçmesinden memnuniyet duyduğunu açıkladı. Dışişleri Bakanlığı'ndan yayımlanan mesajda Türkiye'nin Kazakistan'ın güvenlik ve istikrarına verdiği öneme vurgu yapıldı. Kazakistan'da yeni sisteme göre Cumhurbaşkanı tek seferliğine 7 yıllık görev için seçiliyor.
Eski ABD Başkanı Donald Trump'ın Twitter